altı Şubat'ta yaşanılan asrın felaketinde tüm ülke tek yürek olarak deprem bölgesine yardım ulaştırdı. Manisa'dan da bölgeye çok sayıda yardım ulaştırılırken sanayi sitesi Manisa Kamyoncular ve Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi de çalışmalarda etkin rol oynadı. Başkan Ergün de, yeni yerine taşınan kooperatifin on bir bin metrekarelik kamyon parkının sıcak asfaltını Büyükşehir Belediyesi olarak yapacaklarının müjdesini paylaştı.
Manisa'daki Kamyoncular Kooperatifi ve Tırcı kardeşlerimizi de bir toplantı yaptık. Aşağı yukarı iki yüz ellinin üzerinde kardeşimizle bir arada olduk. Tabii ki Mehmet Çerçi Başkanımızın da e, ifade ettiği gibi ben de onun sözlerine katılıyorum. Bu deprem sebebiyle buradan çok büyük yardımlarımızı e, deprem bölgesine intikal ettirme noktasında bizlere çok büyük fedakarlıkta bulundular. Ben kendilerine buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Mehmet Başkan'ın yapmış olduğu bu söyleme sonuna kadar beraber aynı şekilde kendilerine e, çok teşekkür ettiğimi bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Onlara Manisa artık çok büyüdü. Kamyoncu kardeşlerimizin sayısı, tırcı kardeşlerimizin sayısı çok büyüdü. Yeni kırk dokuz yıllığına kiralamış oldukları ve on bin, on bir bin metre civarındaki bir yeni kamyon parkının tamamen e, asfaltlanması noktasında bizlerden bir talepleri oldu. Biz de kendilerine bunu en kısa süre içerisinde yapacağımızın müjdelerini dün verdik kendilerine. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.